Evet arkadaşlar, merhaba. İlk öncelikle bugün e, O B D iki ile beraber e, Pioneer Tape'in Dash Command isimli e, yazılımıyla nasıl e, ortaklaşa çalıştığını ve bunu arabamız giderken nasıl bir zevke dönüştürdüğünü göreceğiz. İlk önce Dash Command'a bağlanıyoruz. Zaten O B D iki cihazımızı yerine bağlamıştık. Onu da gösterelim. Cihazımız burada. Şu an bağlantı kuruyor. Bağlantı kurdu ve bağlantıyı gerçekleştirdi. Dolaşım modunda falan filan bir şeyler. Evet, şimdi arabanın buradan istediğimiz özelliklerini, sürüş halindeyken kaç beygir verdiği, atak ivmesi, torku, anlık vakumu, hepsini kontrol edebiliriz. O B D iki cihazımızla ve e, A P P Radyo ile beraber çalışan Pioneer'ın yazılımı. yüz kilometrede kaç tüketmiş, ne yapmış, tabi rekor bende. Şehir içi olarak <laughs> yakıt tüketimi beş oranında göstereyim. Biraz hırçın kullanınca sonuç böyle. <laughs> Evet, şöyle netleştirelim. Biraz menülerde gezelim. Şurada fuel cost, yakıt tüketimi, anlık tüketimi dolar olarak şeyde gösteriyor. İnternetten güncellemiş galiba. Şu anda bizde de iki nokta elli altı dolar aşağı yukarı denk geliyor galiba. Şu an motor doksan iki derece. Şunlar hakkında bir fikrim yok. <laughs> Yavaş yavaş çözeceğiz. E, motor çıkış sıcaklığı otuz sekiz derece. Egzozdan çıkış sıcaklığı. Bir ara verelim. Başka bir sürücüye yer verdik. Ve bu becerikli arkadaşımız buradan çıkamayacak galiba. Şöyle yer verelim. Çıksın. Dediğim geri vitese takınca hem ön hem arka kamerayı gösterme olayı da burada.
Evet, hem kaydı alıp hem <laughs> sürmek İsmail Hoca'nın işi galiba. <laughs> Şöyle park edelim. Evet, şimdi tekrar şeye gelecek olursak, direkt zaten araba durduğu zaman kameradan çıkınca buraya geliyor. En son şuralarda kalmıştık. Ee, bu anlık, yani otomatik vites olduğu için diyor bunları gösteremem falan filan bir şeyler diyor galiba. Onları da çözemedim. Bunlar istatistikler galiba. Fuel trim falan diyor. Ee, yüklenme. Horsepower. Kaç Fahrenheit. Ya böyle sürüş anında da çok güzel şeyler elde edebiliyorsunuz. <clears throat> Onun haricinde mesela sürekli olarak bu olabilir. E, quarter mile olarak şey olarak e, mesafeler hepsi burada yazıyor. E, mesela sıfır yüzü kaç? Onları falan test yapabiliyorsunuz. Daha yapma imkanım olmadı. Şu an daha yeni bugün geldi, monte ettim. E, giriş çıkış şeyleri minimum, maksimum ve ortalama olarak şeyler. Engine coolant, temperature, hava akışı anlık, manifold hava çıkışı falan. Arabamızda bir hata var mı diye onu da kontrol edebiliyoruz. Hmm, araba neyi onu da tanıttık. Bu şekilde. Hmm, pusula galiba. Evet. Bunlar da varsa helal. <laughs> Hmm, arabanın ortalama kaç G ile döndü, kaç G güce maruz kaldı. Onlar. Waiting for track data. Evet, bir menüye girdik de biraz bekletiyor galiba.
Ya bu arada bu programı yapmışken bir de şeyi de tanıtalım. Ee, zaten bende şey de var da. Ee, şurada yüz altmış gigabaytlık Apple iPod Classic aldım. Onu taktım. O çok daha iyi oluyor. Mesela buradan bakın sürece. Şunu biz bağlantısını sökelim de. Araya girip duruyor. Şuradan video da açabiliyoruz. Sürüş anındayken de yapılabiliyor. Şunu by-, bypass ettirdim çünkü.
What can I do? I'm
Kaldığı yerden devam ediyor tabi. <laughs> Daha ayrıntılı olarak başka bir isteğiniz olursa forumdan veya başka bir yerden bildirmeniz yeterli.